Herkese merhaba. Bugün sizlerle ilginç, gizemli ve düşündürücü bir hikaye konuşacağız. Bu sadece kayıp bir vaka değil, aynı zamanda dostluk, ihanet, kimlik değişimi ve hayat sigortasının karanlık yüzüne dair şüphelerle dolu bir olay. Mehmet Çetin ailesiyle yaşadığı evden bir gün ayrılıyor ve bir daha onu gören olmuyor. Ne ailesi ne arkadaşları Mehmet'ten yıllarca hiçbir haber alamıyor. Ta ki yakın arkadaşı Bayram bazı iddialarda bulunana kadar. Bayram'a göre Mehmet cinsiyet geçişiyle kadın olmuş ve Antalya Konyaaltı'nda yaşamaya başlamış. Hatta Mehmet'in kadın iç çamaşırlarını çok ayrıntılı bir şekilde izlediğini, bundan kaynaklı da Mehmet'in artık kadın olduğunu belirtiyor. Bu söylentiler çevreye yayılıyor ve Mehmet hakkında dedikodular dönmeye başlıyor. Ancak ailesi bu dedikoduları reddetse de onlara göre bu durum utanç verici ve kabul edilemez. Hatta Mehmet'i aramak bile istemiyorlar. Sırf kadın olduğunu düşündükleri için. Ama aradan 10 yıl geçiyor. Vicdanları mı sızlıyor yoksa merak duygusu mu ağır basılıyor bilinmez. Aile sonunda Mehmet'i aramaya karar veriyor ve o anda olaylar daha da karmaşık bir hale geliyor. Çünkü ortaya çıkan bir bilgi kafaları iyice karıştırıyor. Mehmet adına hayat sigortası yapılmış ve eğer Mehmet ölürse bu parayı alacak kişi Tarkan adında biri. Üstelik kayıptan kısa bir süre önce Mehmet kredi çekmiş, bir araba almış, bir ev kiralamış. Hepsi de Tarkan aracılığıyla yapılmış. Peki kim bu Tarkan? İşte burası işin karanlık tarafı. Çünkü Tarkan şu an cezaevinde. Neden mi? Yaklaşık aynı dönemlerde bir başka olay daha yaşanıyor. Bir adam yakın arkadaşını öldürüyor. Yakalandığında da şu ifadeyi veriyor. Tarkan beni tehdit etti, o yüzden öldürdüm. Garip olan şu, ölen kişinin de hayat sigortası var ve tıpkı Mehmet'in durumunda olduğu gibi o sigortanın da tek faydalanabileceği kişi Tarkan. Fakat katil yakalanınca Tarkan azmettirici ilan ediliyor ve sigorta parası ödenmiyor. Aynı şekilde Mehmet hala kayıp olduğu için onun sigortası da aktif fakat parayı alamıyorlar. Akıllara ise şu sorular geliyor. Tarkan gerçekten bir suç ağının parçası mı? Mehmet'i gerçekten Bayram mı öldürdü ve kadın oldu diye insanlara uzaklaşması için mi böyle iddialarda bulundu? Ya da Mehmet hala yaşıyor mu ve tüm bunlardan haberdar mı? Bu hikaye hala çözülemedi. Belki de sizin yorumlarınızdan bir ışık bulabiliriz. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Gerçekler bazen sandığımızdan daha da karmaşık olabiliyor. Büyük ihtimalle Bayram Mehmet'i öldürdü. Mehmet'i öldürmesi için onu azmettiren kişi de Tarkan. Buradaki amaç da hayat sigortasından gelen parayı sana da paylaşacağız diyerek Bayram'ı kandırmış olabilirler. Fakat Mehmet ortada olmadığı için sigorta kayıp olan durumlarda herhangi bir şekilde para ödemesi yapmaz. Yani ceset ortada olması gerekiyor ve kendi koşullarıyla ölmesi gerekiyor. Kişi doğal yollarla öldüğü takdirde hayat sigortasındaki tutarı alınabilir. Ya büyük ihtimalle Mehmet bu hayat sigortasını yaptırdığından dair haberi yok. Ya da bunu yaptıysa neden Tarkan'ı yazdırsın? Bu işin içinde yakın arkadaşı Bayram kesinlikle olduğu düşünülüyor. Çünkü zaten Mehmet hakkında bu tarz dedikoduları yayan kişi de Bayram. Aynı şekilde Bayram'ın kardeşi de Bayram'ı koruyabilmek için işte akrabalarını sağa sola arayıp Mehmet'i kadın kılığında işte ruj görmüş, kadın kıyafeti giymiş bir şekilde Antalya Konyaaltı'nda gezerken ya da sanayi bölgesinde gezerken gördüğünüzü söyleyin diye ifade vermeye zorluyor. Aslında baktığımızda bu konu çok da uzun değil. Müge Anlı çok kısa bir şekilde olayı özetledi. Bayram'la Mehmet tartıştılar ve ona bir bıçak çekildi. Bu bıçaktan sonra da Mehmet ortada yok, Bayram ortada. Aslında çok kolay, çok basit. Bütün senaryo ortada, durum da ortada. En kısa sürede yetkililer bu işlemleri tamamlayarak suçluları cezalandırır umarım.